Evet, değerli izleyenler, değerli takipçilerimiz hoş geldiniz. Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçının maç sonu değerlendirmesiyle karşınızdayız. Şimdi bu videonun ilerleyen dakikalarında maçın adamı, maçın oyuncusu, maçın kırılma anı ve Fred'le ilgili çok önemli bir bilgi bu videomuzda yer alacak. Bu videomuzu kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Evet, hepiniz hoş geldiniz diyoruz.
Tam olarak anlamadım. Tam olarak anlamadım. Üç tane bilgi mi var?
Maçın kırılma anı, maçın oyuncusu ve Fred'le ilgili çok çok önemli bir bilgi vereceğiz ilerleyen dakikalarda.
Oo.
Evet Fatih.
Neymiş acaba bilgi? Merak ettim.
Evet Fatih, hoş geldin. Hemen başlayalım yavaş yavaş.
Hoş buldum, merak ettim. Yani Fred'le alakalı olan bilgiyi çok merak ettim şu anda.
Evet, ilerleyen dakikalarda seninle ve izleyicilerimizle paylaşacağız inşallah.
Tahminde bulunayım mı? Ben tahminde bulunayım mı direkt?
Tahminde bulunma. Belki doğru tutturursun sonra <laughs> bak sürprizimizin şeyi. O zaman ben söylemeyeyim ya da sen tahminde bulun, ben söylemeyeyim.
Tahminde bulun. Tamam o zaman. Ben o zaman senin artık söyleyeceksin yani söyleyeceksin ya bu bilgilere.
Evet.
Tahminde bulun de açıklıyorum de o zaman tahminde bulunayım.
O zaman aynen öyle. O zaman yapalım. Evet. Şimdi gelelim maça.
O zaman tamam tahminde bulunayım.
Gelelim maça. Altta da zaten skorumuz da yazıyor. Çaykur Rizespor 0, Fenerbahçe 5. Müthiş bir skor ama ben açık söylüyorum ilk yarısını seyredemedim. İlk yarı zaten 1-0 Fenerbahçe öndeydi fakat ben seyredemedim. İkinci yarıyı açtım ama ikinci yarıya bir açtım. Hani eğer ilk yarı dedim böyleyse bu maç dedim bir şeyler var. Hani biz hep malum takımdan beklerdik bu tarz maçları ama şimdi Fenerbahçe'de görünce çok şaşırdık yani. Hani Fatih sen bilmiyorum maçı seyrettin mi ama
Bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
evet.
Ben şu anda bu yayını canlı izliyorum.
Evet.
Yine konudan bağımsız oldu ama çok, çok güzel olmuş.
Aynen.
Gerçekten süper olmuş. Yani bu kanal
Tamam neyse sen yorumuna geçelim. Yoruma geçelim artık. Evet.
izlenir abi bak bu kanal bak buradan söylüyorum. Bu kanal izlenir. Çok güzel olmuş.
Evet.
Şu anda bu canlı yayın değil mi?
Evet. Evet. Hem canlı yayın yapacağız hem de aynı şekilde şeyde de duracak. Videolarımızın içine de bunu ekleyeceğiz.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Ben maçın tamamını izlemedim, bakamadım.
Evet. Ben de bakamadım. Ben ikinci yarıyı izledim sadece.
Ama özeti evet
Sen de özeti izledin herhalde.
özeti izledim. Bir de ikinci yarıda kısmen izledim, baktım.
Evet. Evet.
Yani son 5 maçta Fenerbahçe'nin bariz üstünlüğü var.
Evet.
Bir puan bile almamış Rize Fenerbahçe'den daha önce.
Evet.
Dediğin gibi biz ligde adalet olsun, kullanma olmasın.
Hı hı.
Yani sıktı yani. Gerçekten sıktı. Bu artık yani seyir zevki bırakmadı.
Evet.
Yani futbol kalitesi bırakmadı. Ligde bu şekilde müsabakalar olmaya devam ettikçe hem ligin yani seyir zevki düşüyor, kalitesi düşüyor.
Evet.
Ondan sonra Jesus gibi hocalar yarın öbür gün Mourinho da belki böyle konuşacak.
Masada kazanılıyor, masada kazanılıyor diyor ondan sonra işte.
Ya bu ligde diyecek sportif gerçeklik yok kardeşim diyecek. Harbiden de doğru söylüyormuş.
Aynen öyle.
Masada kazanılıyor falan filan diyecek. Bunların hepsi marka değerine. Şimdi Mourinho böyle bir açıklama yaptığı zaman marka değerine acayip derecede zarar verecek. Ondan sonra Okan Hoca diyecek ki biz Azeri hakem istiyoruz diyecek. Yani böyle açıklamalar kendi görüşüm bu.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani ligin marka değerine zarar veriyor. Sportif gerçekliğine gerçekten zarar veriyor.
Hı hı.
Şu maça bakıyoruz. Dediğin gibi. Ya şimdi bu maç 5-0 olsaydı, bu şekilde kazansalardı, Fenerbahçe bu şekilde bu maçı alsaydı gıkım çıkmazdı. Neden? İlk vurduğu Fred'in ilk pozisyonu, ilk attığı gol. Tamam. Ölü yaprak vuruşu gibi top falso alıyor vesaire. Tamam terse gidiyor.
Fakat
Eyvallah.
burada hemen seni araya bölmek istiyorum. O Fred'in attığı golün aynısını Galatasaray'dan da yemiş Gökhan Akkan.
Evet. Ya şimdi diyorum ya bak tamam diyorum eyvallah kabul eyvallah.
Aynısını yani hani yine böyle bir dönmeli gibi bir şeyler var. Ben anlamadım. Kendimi yapıyor o kaleci. Hani çünkü iki takımdan da aynı gol nasıl yenir abi?
Abi kamera yok bak ben sana söyleyeyim kamera bile gidiyor geliyor topun vuruşunda. Yani top böyle bir gidiyor geliyor yani. Tamam hadi yiyebilir yani.
Tamam.
Bu kaleci şimdi
Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Fred'i anladık. Hadi, hadi ilk golünü anladık.
ilk gol ha onu diyorum ben de işte.
Bak.
Hadi ilk golü yedin.
Sonra
Eyvallah bak.
Dzeko'nun golünü gördün mü?
Evet.
Abi ben onu canlı izledim.
Ya bütün
Ben onu canlı izledim. Bir, offside var diye zaten bir kere herkes vurdu. Tamam hadi oradan faydalandı, girdi içeri. Offside var diye düşün.
evet.
Faydalandı, girdi içeri. Abi içeri çıkarmasını bekliyorduk. Tak. Yani o bir de oradan müthiş bir vuruş yani hani ne bileyim ben anlamadım yani hani. Kaleci ne yapıyor orada?
Ben şunu söyleyeyim. Ben şunu söyleyeyim. Ellerini kullanış biçimi tamamen yani çok çok yanlış.
Sana tanıdık geldi mi?
Öyle bir
Sana tanıdık geldi mi o elleri kullanış biçimi?
evet, öyle bir el kullanış bir kalecinin yani kalecinin atıyorum o açıda ellerini yani kapatmak için şu şekilde yani böyle artık büyük açacağı böyle hani komple kapatacağı bir açı orası. Adam ellerini arkaya attı ya.
Aynen.
Geçen yorumda gördüm. Hiçbir diyor kaleci eğitimi diyor böyle diyor almamış. Yani hiçbir şey, birisi bile diyor o şekilde orada o kaleci ellerini arkaya saklama, ellerini arkaya atarak yani kendini küçülterek top kurtarmaya çalışmaz diyor. Yani acayip
İşte.
İşte bunlar abi ligin kalitesine zarar veriyor. Rekabet ortamına zarar veriyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Lige duyulan güvene zarar veriyor. Bunların hep çok yanlış.
Yanlış, sana tanıdık gelmiş olması, sana tanıdık gelmiş olması lazım bu kalecinin.
Son 5 maça baktım.
Kime benziyordu bu kaleci?
Ya biliyorum Uğurcan Çakır'ı kastediyorsun da biliyorum. Abi aynı al bir
Abi aynı. Hani bu aynı el kesmeler böyle hani eli uzatmamalar böyle el kesmeler böyle sanki uçuyormuş gibi yapmalar.
evet.
Hani yani bak ben Gökhan Akkan'ı harbiden beğendiğim bir kaleci yani. Normalde ben severim yani iyi kalecidir. Özellikle Beşiktaş maçlarında falan çok severim yani.
Ya ikinci golde de hatalı. Bak ikinci golde de hatalı.
Evet. Ya abi hepsinde.
Dzeko'nun golünde de hatalı.
Bak hepsinde. Hadi ilk golü. Bak bence ilk golde de hatası var. Hadi ilk golü dediğin gibi işte dönerek gitti falan filan diyelim. Abi bütün gollerde hatası var. Bence.
Evet.
Bak zaten yorumcuların hepsini ben dinledim. Hepsi diyor ki yani Gökhan Akkan'ın yerinde şu anda dünyada hiçbir kaleci Gökhan Akkan'ın yerinde olmak istemezdi diyor. Yani çok şanssız bir gün geçirdi falan filan diyor.
Şimdi skorlarına bakacağım.
Ben Nihat Kahveci dinledim mesela.
Zaten bakmıştım. Abi 2-1, 4-3. Son 5 maçın hepsini Fenerbahçe almış. İçeride dışarıda. Yani hiçbir puan almamışlar.
İşte bak alabilir.
Alın.
Bak alabilir. İşte Fenerbahçe alabilir zaten. Fenerbahçe'den beklenen nedir? Çaykur Rizespor'u yenmesidir her zaman. Hani favoridir yani. Tamam kaybedebilir de ama favoridir yani her zaman Çaykur Rizespor karşısına çıkınca mesela. Ama hani ya oyun niye böyle oldu yani? Bu çok sıkıntılı. Şimdi hani Galatasaraylıların da hani imada bulunması haklı yani. Çünkü Fenerbahçeliler de biliyorsun her böyle bu tarz maçlardan sonra imalarda bulunuyorlar. Hatta Galatasaraylılar şampiyon, Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene Hatayspor 7-0'lık Hatayspor'u da hep söylerler mesela hani.
Evet.
İşte bak Hatay'da sizi işte o zaman şey yaptı.
Evet.
Bak ama ben bu maç için de gene bir şey diyemem. Mesela şampiyon olsa mesela Fenerbahçe bu sene. Rizespor'da işte bak böyle 5-0 yenerseniz tabii şampiyon olursunuz diyemeyiz. Çünkü kimin şu anda kaç avarajı olacağı, ne kadar olacağı, ne kadar ihtiyaç olacağı. Şimdi Fenerbahçe'nin 5 avaraja ihtiyacı olacağını bilemeyiz ki biz. Hani şampiyonluk haftalarında.
Evet.
O yüzden yani hani onu diyemeyiz ama yani biraz böyle burnumuza kötü kokular geldi bu maçta ya.
Kesinlikle geldi. Ben yine söylüyorum. Yani bundan önceki Rize Fenerbahçe maçları da yani bu maçın bu şekilde olmasında bence yani nasıl ki bak nasıl ki Galatasaray, bak ben diyorum ya, nasıl ki Galatasaray'ın bu kadar faul yapıp da bu kadar faul oynayıp da sarı kart yememesi istatistiksel olarak
Abi Galatasaray. Galatasaray maçı da öyle, Galatasaray Rize maçı da öyle. Yalnız arada Trabzonspor'u unutmayalım lütfen.
Trabzonspor da aynı şekildeymiş.
Doğru. Trabzonspor ama Trabzonspor atak faul yapıyor, hafif faul yapıyor.
Trabzonspor da aynı şekildeymiş.
Onlar atak yaparken yapılan fauller.
Ha, doğru. Ama Galatasaray da hafif faul yapıyormuş ya, doğru.
İşte Galatasaraylar öyle diyor ya, ben de ondan öyle dedim şimdi.
Şimdi şey birisi yazmış. O hafif faule cevap vermişler yani hani. Demişler ki Torreira'nın işte rakibinin ayağına basması, net bir şekilde basması, işte Kerem Demirbay'ın dirseği. Ben şu anda isimleri tam net hatırlamıyorum ama hani o maçtaki isimleri. İşte bir tane dirsek pozisyonu var.
Evet.
Bir tane ayağa basma var. Bunlar hep hafif faul demek ki. Dirsek mesela. Dirsek nasıl hafif faul olabilir yani? Bu dirsek atıp da kart yememiş mesela. İşte bizim
Abi diyorum ya, bu 17'de 17'de 17.
futbol terimimize yeni kelimeler giriyor. Hafif faul, offside'ımsı, penaltımsı. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bakıyorum.
Evet,
Ha, evet, buradan bakıyorum şimdi.
şimdi şeye geçeceğiz. Nedir o? Böyle bu şekilde buradan Fenerbahçe maçının analizini yapacağız birlikte. Evet, mesela baktığımız zaman şu anda topla oynama oranlarında Fenerbahçe tabii ki haliyle %52'ye %48. Ekrana bakabilirsin. Ekrandan verdik.
Evet bakıyorum.
%52'ye %48.
Evet ekrana geldi. Valla reji bu işi çözmüş ya.
Evet, aynen öyle. Evet, şu anda dediğim gibi işte topla oynamada %52 %48 Fenerbahçe'nin tabii ki üstünlüğü var ama bence az. Az değil mi? 5-0 yapan bir takım için yani.
Abi maç zaten 64'te mi 65'te mi ne bitti.
Bitti bitti aynen.
Yani kalan yarım saatte bir şey olmadı. O yüzden dediğin gibi az.
Ama bak mesela bak yine oranlara bakıyorum. Mesela ikili mücadele kazanma. Çaykur Rizespor 39, Fenerbahçe 43. Yani bak çok arada yine fark yok. Hani böyle 5-0'ı bize gösterecek mesela bir hava topu kazanmada büyük bir fark var.
Evet.
Pas arası var.
Evet. Zaten dediğim gibi maç bitti bitti. Maç tam olarak 64-65'te bitti maç. Ondan sonra zaten bir şey yaşanmadı.
Mesela bak paslara baktığımız zaman mesela toplam pasta 454'e 432 mesela bak yine Çaykur Rize de iyi yani şey yapmış yani hani.
Zaten iki tane net pozisyonları var. İki tane üç, üç, üç değil de iki tane net pozisyonları var. Tabii yani kaleyi bulan top diyelim. İsabetli şut diyelim ona. Net pozisyon da denmez.
Evet.
Yani gol girişimleri var.
Var ama işte yani dediğim gibi yine de zayıf yani.
Artık
Zayıf. Zayıf ki yani bak şeyler yakın.
abi zaten 16. dakikada gol geldi.
Mesela bak isabetli pas. Bak isabetli pas. Bakıyoruz mesela. Gördüğün gibi 357 385 yani çok bir fark yok böyle dağlar kadar. Mesela 5-0 yendiğini burada gösterir mi bu şeyler bize? Göstermez yani.
Bence şeyin etkisi var. Maçın 64-65. Dakikada bitmesiyle alakası var. Yani bir yarım saatlik bölüm boş geçti çünkü. Onun etkisi vardır bence. Yani Fenerbahçe peş peşe çok golleri buldu hemen ard arda.
Hı hı.
Maç koptu zaten.
Bak yine bak pas isabetine bakıyoruz.
Ondan sonra.
Mesela Çaykur Rize de aslında kötü oynamamış yani hani ama ben baktığımda bak ikinci yarı ben seyrediyorum. Mesela bu istatistiklere ben inanamıyorum mesela. Ben her gördüğümde Çaykur Rizespor kendi yarı alandaydı. Bir kere ben bak Livakovic'i görmedim. İlk yarıda birkaç şutu varmış herhalde. Ben de o şeyden baktım. Özetten baktım.
Evet.
İlk yarıda birkaç şutu var Livakovic'i zorlayan ama hani onun haricinde ben hiç Livakovic'i görmedim ikinci yarı.
Bir tane var.
Yani bu oranlar nasıl böyle oldu ben anlamıyorum. Mesela toplam orta diyor mesela. 15 tane orta açmış Rize. Ben ikinci yarı hiç görmedim. Demek ki bunların hepsini ilk yarı açtı. Ondan sonra
Tabii tabii ilk yarı biraz direndi zaten. Biraz yani karşılık vermeye çalıştı. Dediğim gibi ondan sonra zaten 4-0'dan sonra maç dağıldı zaten.
mesela 20 iki takımda da mesela bak toplam ortalara baktığın zaman 20 orta açmış Fenerbahçe, 7'si isabetli.
5 oldu.
15 orta açmış Çaykur Rizespor, 4'ü isabetli. Yani hani isabet oranları çok düşmüş iki takımında.
Dediğin gibi kıran kıran kırana maç olmuş gibi bir görüntü var ortada. Ama öyle bir şey yok.
Aynen. Hücuma baktığımız zaman mesela bak hücum istatistiklerine baktığımız zaman şutta mesela tamam olay hemen göz göze çarpıyor. 19 şutu var mesela Fenerbahçe'nin toplamda.
Aynen öyle.
8'i bunların kaleyi bulmuş, 5'i gol. İnanılmaz bir performans yani değil mi?
Evet. Ya işte kalecinin performansı mı, Fenerbahçe'nin performansı mı onu bilemiyorum işte onu ben.
Evet, aynen öyle. Bu arada bilgimize az kaldı. Geliyoruz yani. Bu istatistiklere baktıktan sonra o bilgileri vereceğiz.
İsabetli şut.
Merakla beklenen bilgileri vereceğiz.
Dediğin gibi 19 şutun neredeyse yarısı kaleye gelmiş.
Evet.
Onun da neredeyse tamamı gol olmuş.
Aynen.
Neredeyse yani.
Yarısından çoğu %60'ı diyelim gol olmuş yani. Doğru.
Evet. İlginç.
Sonra ha bak engellenen şut tahminimce engellenen şut dediği kalecinin kurtardığı 3.
Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bak
Yani çok şükür yani 3 tane kurtarmış.
belki bir dakika düşünelim. Defanstan, barajdan falan seken top var mı?
Yani defanstan da sekebilir. Doğru, onlardan da sekebilir.
O da var.
O da var. Ya ben çünkü yine söylüyorum bak Gökhan Akkan'ı sevmeme rağmen hiçbir şekilde ben şeyi görmedim.
O da var. Abi 19 şut var.
Bir şeyini görmedim ben. Bak Fenerbahçe'nin gol beklentisini görüyor musun?
%50'si kaleyi bulmuş.
1.97. Çok yüksek bir oran.
Evet.
Yani nitekim 5 tane gol atmasından belli zaten. Rakip ceza sahasında mesela topla buluşması 31 kez buluşmuşlar mesela. Çok büyük bir oran. Yani ceza sahasında topla buluşmak mesela çok tehlikeli. Yani bir karşı takım için yani. Hani bir takımın ceza sahasında topla buluşması 31 kez buluşmuş Fenerbahçe.
Evet.
Yine bile diyorum ki az atmış yani hani.
Ama şunu
Bu istatistiklere göre.
da söyleyeyim.
Şunu da söyleyeyim tarafsız olmak için, tarafsız olmak gerekirse. Ya Fred'in de Fenerbahçe'de tekrar forma giymesi Fred'e böyle bir atak organizasyon anlamında bir güç katmış yani.
Bak kesinlikle kesinlikle dediğim gibi goller böyle jeneriklik gol olsa kesinlikle Fenerbahçe'yi biz burada yerden göğe sığdıramazdık.
Ha bu evet.
Yani yine de ben diyorum çok güzel oynadılar.
Ya
Dediğim gibi Fred'in etkisi bunda çok büyüktür. Ama şu goller
Fred'in dönmesi pozitif anlamda yansımış ama yani burada işte ne, bu maç 2-1 bitseydi, 3-1 bitseydi de bu şekilde imalara sebep verecek şekilde böyle 5-0 olmasaydı yani keşke.
aynen öyle. Aynen öyle yani.
Bence
Şimdi dediğim gibi bak 5-0 bitseydi ama goller jeneriklik goller olsaydı mesela kimse hiçbir şey demezdi yani.
evet,
Ya yenilen goller çok kötü.
evet zor goller olsaydı.
He?
Yani bir zor gol olsaydı hani tutamasaydı derdik eyvallah.
E tabi yani. Ya bir tanesi bak bir tanesi bari zor olsaydı mesela bir tavana falan 90'a falan atsalardı değil mi? Direkten girseydi falan.
Belki şey olabilir, şeyi çıkartıyor, Gökhan çıkartıyor da kayaraktan tamamlıyor ya Fred. Hani bak o top mesela hadi
Ya abi onda bile sıkıntı var. Yani Fred'e doğru çıkarıyor gibi yani direkt Gökhan. Ben anlamadım yani. Çok kötüydü ya dün.
elleri kullanma çok kötü. İlk golde ayak kullanması çok kötü.
Çok kötü.
Bak top ne kadar da dönerek gitse de ne kadar da şey olsa da elin yok mu kardeşim senin ya?
Aynen öyle.
Ayaklarınla ne yapıyorsun sen öyle? Yalandan kurtarmaya çalışıyormuş gibi bir profil çiziyor yani. Dediğin çok doğru.
Evet. Bak mesela en yüksek pas oranı, başarılı pas oranı mesela şeyde İsmail Yüksek'te.
Nitekim Muslera'nın Young Boys karşısındaki performansı da aynı. Sanki bilerek yedi yani o golleri. O gollerin çoğu yenmez yani.
Sen Maxim'in asist yapmış gördüğünüz üzere. Mesela Saint-Maximin içinde bu çok güzel olmuştur bence. Bir moral bulmuştur.
Doğru.
Yine Zeko bir gol attı. Fred 3 gol attı. Yine bunlar da dediğim gibi.
Adamın 3 tane isabetli şutu var. Üçü de gol.
Aynen öyle. Daha aşağı gelelim.
Öyle değil.
Pas isabet yüzdesinde 3. bölgede. Mert Müldür ilginç %100. %100 de 1.
Ama çok güzel oynadı.
sırada. İsmail Yüksek 2. sırada.
Ama çok
Fred 3. sırada. Ama bak Fred %69 yani pas isabetinde. Çok da iyi değil o kadar.
ama bir şey söyleyeyim mi? Fred daha zor paslar zor deniyor.
Tabii tabii.
Yani
O ara paslar, pas arası çok deniyor pas arası.
tabii Fred tabii Fred'in pas denir.
Şut pası çok deniyor.
Evet, o çok deniyor. Hani o yüzden bence öyledir o.
Bak yine mesela bak burada bakıyoruz top kapma mesela. İsmail Yüksek 4. Saint-Maximin 2.
Mert mesela Mert daha defansif pas atıyor abi. Dediğin o ondan yani.
Her şeye baktığımızda burada mesela her istatistiğe baktığımızda hep Fenerbahçelilerin burada hakim olduğunu görüyoruz. Yani maça zaten çok hakimlerdi. Yine çalımda mesela Saint-Maximin, Çağlar Söyüncü ve İsmail Yüksek'in birer başarılı çalımı var. Pas arasında yine Çağlar Söyüncü, Fred ve İsmail Yüksek'in isimlerini görüyoruz.
Evet şöyle hücumda bakalım isabetli. Kilit pas, pas, pas isabet yüzdesi yine Mert Müldür'ü burada görüyoruz. Evet.
Analiz çok güzel olmuş. İnceleme çok güzel olmuş.
Evet.
Mükemmel.
Güzel güzel bir inceleme yaptık. Şimdi evet hemen şeye geçelim. Kilit sorularımıza geçelim.
Ha evet, merak uyandırmıştım. Neyi onlar?
Evet.
Çok
Aynen. Şimdi maçın kilit olayı tahminini soruyorum ben senin. İnşallah doğru tahmin etmezsin.
maçın kilit olayı bence şey.
Maçın pardon kırılma anı. Pardon yanlış söyledim. Maçın kırılma anı.
Pardon. O zaman maçın kırılma anı. Maçın kırılma anı.
Evet.
Fred'in
Evet.
ilk golü diyorum.
Fred'in ilk golü diyorsun.
Ben öyle diyorum.
<laughs> Fred'in ilk golü maçın kırılma anı. Yaklaştın diyebiliriz. Yani biz bunu ekibimiz olarak düşündük.
Ne peki?
Maçın kırılma anının Gökhan Akkan'ın ilk 11'de başlaması diyoruz.
<laughs> Doğru.
Evet. Yani biz kırılma anı olarak onu gördük.
Doğru abi.
Yani maç başlamadan kırıldı. Bitti.
Evet. İlk 11'de kalede Gökhan'ın olması.
Aynen öyle.
Doğru.
Evet maçın oyuncusu.
Doğru.
Maçın oyuncusu.
Maçın oyuncusu tahminim Dzeko. Kalecinin altından topu yuvarladı. Dzeko diyorum.
Abi sıfırdan gol attı aslında. Dzeko da olabilir ama tabii ki şimdi herkesin beklentisi Fred yani. Fred biliyorsun hat-trick yaptı yani. Hani. O yüzden 3 gol attı. O yüzden biz ekip
Ya ben Fred diyecektim de ulan dedim gene bu ilk sorudaki gibi ters köşe olmayayım dedim. Normalde Fred diyecektim. Dedim gene bunda da bir hainlik vardır.
evet. Biz yine ekip olarak onu düşündük.
Ondan
Fred'i düşündük yani.
ama doğru yani. Maçın oyuncusu Fred tabii ki de. Doğru söylüyorsun.
Hak ediyor. Şimdi istatistiklere de baktığımızda gayet gördük.
Yani abi adam hat-trick yapmış. Ya ben o diyecektim de ulan bir hinlik vardır diye Dzeko dedim.
Aynen öyle. <laughs>
Bilemedik. Tüh.
Aynen. Şimdi gelelim Fred'le ilgili kilit bilgiye. Şok edici bilgiye gelelim. Evet.
Ha evet ben bunu merak etmiştim asıl.
Evet.
Yani ne olmuş mesela?
Herkesin merak ettiği bu zaten.
Eski sevgilisi eski sevgilisi ne yaptı yani bir önceki sevgilisine mi gitmiş? Ne olmuş? Öyle bir şey mi var? Icardi'deki gibi bir şeyler mi var? Ne var mesela?
Yok. Aile hayatı gayet iyi olduğu söyleniyor Fred'in. Fred'le ilgili öyle bir problem yok.
Ha,
Biz maçla ilgili sportif manada çok ilginç bir bilgi vereceğiz.
maçla alakalı.
Evet. Ne olabilir?
Maçla alakalı. Ondan maçtan sonra Gökhan'a gitmiş, teselli etmiş, havlu vermiş mesela. Öyle bir şey mi? Üzülme kardeşim falan mı demiş? Ne yapmış yani maçla ilgili?
Olur böyle şeyler. 3 tane attım ama sıkıntı yok yani.
Ha, kusura bakma kardeşim mi demiş
İstiyorsan bir tanesini iptal ettireyim. Hakeme gideyim söyleyeyim.
maçla ilgili.
Evet.
Öyle bir şeydir. Mourinho alnından öptü. Bu mu?
Fred kariyerindeki ilk hat-trick yapmış. Abi Fenerbahçe'de kariyerindeki ilk hat-trick'i, yani Fenerbahçe'deki değil.
Ha.
Tüm kariyerindeki ilk hat-trick'i Fenerbahçe'de yapmış. Yani bu maçta yapmış.
Daha önce yapmamış mı ya?
Bu da Gökhan Akkan için büyük bir gurur olsa gerek.
Ben Fred'in yerinde olsam Gökhan'ı bir baklava yemeye götürürüm abi.
Değil mi?
Yani bir baklava ısmarlarım yani ben olsam.
Ben de öyle, aynen öyle.
Kardeşim senin sayende bir ama hiç yapmamış mı? Brezilya'da falan oynadı ya bu.
Yapmamış yani. Çünkü zaten pozisyon gereği yapabilecek bir adam değil biliyorsun. Orta alan oyuncusu zaten.
Evet.
Çok da fazla hani öyle hat-trick yapabilecek bir oyuncu değil. Ama bu maçta denk geldi, attı yani maşallah. Bu maçta çok iştahlıydı zaten, gördün değil mi? Ondan da oldu yani.
Evet. Ya zaten o da etkilemiş olabilir yani.
Evet.
Ya güzel oynadı. Şimdi şaka bir yana çok güzel oynadı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel oynadı. Tebrik ediyoruz buradan. Fenerbahçe'yi de tebrik ediyoruz. Yani her ne kadar dediğimiz gibi çok şüpheli gözükse de maçta kalecinin yediği goller yine de Fenerbahçe oyunuyla hak etti diye düşünüyoruz. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Yo, güzel oynadı. Yani biz ona şimdi ben bir şeye bakıyorum kariyerinde.
Hı hı.
Falan hat-trick yapmıştır. Gayet olmuştur. Ayrıca Fred'in kariyerinde yaptığı ilk... Aynen öyleymiş. Doğruymuş.
Evet. Doğru.
Teyit ettim.
Ekibimiz yanlış yapmaz ya.
Aynen.
Araştırmaları yaptı.
Aynen. Hat-trick yapmıştır. Galibiyetin mimarı olmuştur. Ayrıca bu Fred'in kariyerinde yaptığı ilk hat-trick olarak kayıtlara geçmiştir. Doğruymuş.
Evet, maç topunu alıp eve götürmüştür büyük ihtimalle, bilirsin.
Allah helal olsun.
Maç topunu alıp götürürler.
Kesin götürmüştür. Ama ben buradan Fred'e sesleniyorum. Fred baklava yemeye götürsün yani Gökhan'ı. Ayıp olur şimdi yani. Onun sayesinde yani desteğiyle diyelim aldı bunu.
Bence süt veya meyve suyu götürmesi lazım. Hasta evine o gider biliyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Ama baklava da götürse tabii ki çok iyi olur yani. Süt yanında baklava çok güzel.
Abi Brezilya 20 yaş altında 3 kez forma giymiş vesaire ama ilk defa hat-trick'i burada yapmış. Allah Allah, ilginç.
Yani sen inanamadın bu bilgiye ama ekibimize güven ya. Bu bilgi doğru. Yapmamış yani.
Güzel ama güzel böyle şeyler yapalım yani. Videolarda böyle sorular olsun, güzel oluyor. Eğlenceli.
Aynen öyle. Hadi bakalım, yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah beğenerek ve yorum yaparak bize destekleyin bizi.
Ya 5-0'lık maçtan sonra Fenerbahçelerin bu videoyu eşine, dostuna, sağa sola göndermesi lazım abi.
Herkese önermesi lazım diyeceğim ama Fenerbahçe'de çok övemedik Fenerbahçe'yi <laughs> ama yani Gökhan Akkan yüzünden hep.
Short. Aynen.
Yoksa normalde şu istatistiklerle Fener'i bizim burada yere göğe sığdıramamız lazım.
Ya tabii ki de evet, videonun başında söyledik zaten. Ya Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Evet.
Yeni ama keşke böyle bir
Evet. Tebrik ediyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz Fenerbahçelileri de Fenerbahçe'yi de. İnşallah güzel bir galibiyet aldılar. İnşallah hep böyle devam etsinler. Evet.
İnşallah.
Allah'a emanet diyoruz. Görüşürüz diyoruz. Kendinize iyi bakın.